Rus Avia Pro gazetesi, NATO savaş gemileri ile Rusya savaş gemilerinin Doğu Akdeniz'de kovalamaca yaşadığını belirtti. Rus füze kruvazörleri Akdeniz'de NATO gemilerini kovalıyor denilen haberde, birkaç NATO gemisinin Doğu Akdeniz'de geniş çaplı askeri tatbikatlarda yer alan Rus donanması gemilerine karşı bir provokasyon girişiminde bulunduğu iddia edildi. Haberde, NATO gemilerinin Rus donanmasının askeri tatbikat alanına yaklaşmasına izin vermenin yanı sıra, Rus gemilerine karşı elektronik teçhizat kullanıldı. Rus ordusu tarafından elektronik saldırılar tespit edildi. İttifakın bu tür eylemlerine yanıt olarak, Rus füze kruvazörleri NATO gemilerine gönderildi, küçük bir kovalamaca yaşandı. NATO fırkateynleri Rus gemilerinin elektronik ve elektronik istihbaratını yapmaya çalıştı. Sonuç olarak, Rus füze kruvazörlerinin mürettebatı, Kuzey Atlantik İttifakı gemilerinden gelen radar emisyonlarını tespit etti, hareketlerinin parametrelerini belirledi ve onları eskort için aldı denildi. Diğer yandan Rus siyaset bilimci Andrei Piontkovski, Ukrayna çevresindeki olaylar hakkında değerlendirmede bulundu. Rus Devlet Başkanı Putin'in Ukrayna'yı işgal etme konusunda isteksiz olmasının üç ana nedeni olduğunu ifade eden uzman, birincisi, Ukrayna ordusu ve toplumunun saldırganlığa direnmeye hazır olması. İkinci neden Amerika'nın Ukrayna'ya önemli askeri destek sağlamaya ve Rusya'ya benzeri görülmemiş yaptırımlar uygulamaya tamamen kararlı olmasıdır. Üçüncü neden son haftalarda dikkatimizi çekti, etkili Rus askerlerinin bir dizi önemli açıklaması. Evet, emekliler, ancak orduda ve özel servislerde çok saygı duyulan bu askerler, Putin'in Ukrayna'ya karşı geniş çaplı askeri saldırı niyetlerini şiddetle kınadı. Bu, yalnızca savaş karşıtı bildiriyi imzalayan liberallerin değil, aynı zamanda Putin'in derin insanları ve ordunun çoğunun dedikleri gibi, savaşa kesinlikle karşı olduklarını gösterdi dedi. Bu üç nedenin Putin'in tam ölçekli bir savaş yürütmesini engellediğini aktaran uzman, bu, her şeyden önce, Ukrayna'nın başarısı, çünkü şiddetli direnişe hazır olduğunu gösterebildi. Tabii ki, Ukrayna çevresindeki gerilimler henüz azalmadı ve Rusya'nın askerlerini geri çektiğini iddia etmesine rağmen, Ukrayna ve Batı bunun henüz gerçekleşmediğini söylüyor dedi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Sözcüsü Ned Price, Rusya'nın Ukrayna işgaline zemin hazırlamak için Ukrayna ordusunun Donbas bölgesinde soykırım yaptığı veya NATO'nun Ukrayna ordusu ile Rus sınırlarını ihlal ettiği iddialarını da içeren bir medya kampanyası yürütebileceğini ileri sürdü. Günlük basın toplantısında değerlendirmelerde bulunan Price, Rusya'nın Ukrayna sınırlarına yakın bölgelerdeki askerlerini çektiğine dair iddialarını doğrulayamadıklarını söyledi. Price, aslında, son haftalarda ve hatta son günlerde bunun tam tersini gördük, sınırda daha fazla Rus kuvveti var ve kaygı verici bir şekilde savaş mevzilerine doğru ilerliyorlar. Bu, derin bir endişe nedenidir, diye konuştu.
Rusya'nın medyaya birçok asılsız haber yaptırdığını iddia eden Price, bunlardan herhangi birinin işgal için bahane olarak kullanılabileceğini ve dünyanın bu tür haberlere hazır olması gerektiğini savundu. Price, bunların arasında, Ukrayna'nın Donbas bölgesindeki askeri faaliyetlerine, bizim veya NATO'nun hava, kara veya denizdeki askeri faaliyetlerine, hatta Ukrayna'nın veya NATO'nun Rus sınırlarını ihlal ettiğine ilişkin haberler olabilir, dedi. Rus yönetiminin Ukrayna ordusunun Donbas'ta soykırım yaptığına ilişkin iddialarının kaygı verici olduğunu ifade eden Price, bu tür iddiaların hiçbir temeli yok ancak Ruslar Ukrayna ordusu tarafından öldürülmüş sivillere ait olduğu iddia edilen isimsiz toplu mezarlara ilişkin haberleri piyasaya sürmekten, Amerika Birleşik Devletleri ve Ukrayna'nın kimyasal veya biyolojik silahlar geliştirdiğine dair açıklamalar yapmaktan geri durmadı. Bunların aslı astarı yok ve tamamen asılsız haberler bunlar. Rusya işgale zemin hazırlamak için bu anlatıyı öne sürüyor dedi. Beyaz Saray, Rusya'nın hala Ukrayna'yı yanıltma operasyonları ya da uydurma bahaneler kullanarak işgal etme ihtimali olduğunu açıkladı. Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki, düzenlediği günlük basın toplantısında, Rusya-Ukrayna gerilimine ilişkin açıklamalarda bulundu. Sözcü, Rusya'nın daha önce de yanıltma operasyonları ve uydurma bahaneler ürettiğini gördüklerini belirterek, Ukrayna işgaline yol açabilecek yanıltma operasyonları ya da bahaneler olabilir. Rusya'nın her an Ukrayna'yı işgal edebileceği bir zaman dilimindeyiz, diye konuştu. Rusya'nın Ukrayna'nın doğusunda toplu mezarlar bulduklarını iddia ettiğini anımsatan sözcü, bunun da işgal için kullanılacak bir uydurma haber olabileceğini savundu. Amerika'nın hala Ukrayna konusunda diplomasi kapısını açık bıraktığının altını çizen sözcü, bu konuda birçok kanaldan diplomatik temasları sürdürdüklerini kaydetti. Sözcü, Rusya'nın Luhansk'ı bağımsız bir cumhuriyet olarak tanıyacağı iddialarına ilişkin ise bu gerçekleşirse tüm seçeneklerin masada olduğunu vurguladı.